Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hızlıca konularımızı hemen özetleyeyim sizlere. Bitcoin'in yön analizine bakacağız. Daha sonrasında iki tane belirlemiş olduğum DeFi altcoin var. Analizlerimde dikkatimi çeken bunları sizlerle paylaşacağım. Ve daha sonrasında ise önümüzdeki otuz gün boyunca, biliyorsunuz bugün ayın otuzu, yarın otuz biri. Önümüzdeki otuz gün boyunca önemli gelişmeler olan coinleri hızlıca bir analiz yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim şimdiden. Arkadaşlar bu arada videomuza başlamadan önce sayfamızı açtığınız zaman şurada hakkında kısmında aşağıda Binance referanslı linkimiz var arkadaşlar. Bu linkten üye olabilirsiniz Binance borsasına. Videolarımızı da açtığınız zaman videoların açıklama kısmında aşağı kısımda Binance borsası referanslı linki var. Buradan da Binance borsasına dediğim gibi üye olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza destek için. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar baktığımız zaman Bitcoin'in yön analizinde geçen hafta aşağı seviyelerde seyrediyorduk. Yani şu Bollinger'in alt bandı seviyelerindeydik aşağı yukarı. Şimdi Bitcoin direnç noktamıza çok yaklaştı. on bir bin altı yüz yirmi beş dolar seviyelerinde ve on bir bin altı yüz seksen üç dolar seviyesinde bir direncimiz var. Bundan sonraki direncimizin on iki bin yüz altmış dokuz dolar olduğunu söylemiştik. Ve Eylül ayında hızlı bir yükselme bekliyorum artık Bitcoin'den ve kripto paralardan. Çünkü artık sene sonu yaklaşıyor ve iki bin yirmi bir yılında da yine bir DeFi yılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, şahsi düşüncelerimdir. DeFi'nin tekrardan yükselişe geçeceğini ve DeFi coinlerin adetinin az olmasından kaynaklı olarak, yani toplasanız seksen yüz adet DeFi coin var. Hatta normal altcoin'ler bile artık DeFi'ye geçmeye başlıyorlar. Mesela bunlara örneklerden birisi Quark Chain ya da Arpa, Arpa coin. Mesela bu tarz coinlerde yavaş yavaş Elastos gibi bunlar da DeFi'ye geçiyorlar. Çünkü DeFi'deki potansiyeli görüyor herkes. Merkeziyetsiz olmasını istiyor yatırımcılar. Yani arada bir merkezi borsa olmasını istemiyor. Herkes kendi parasının üstündeki tam iradenin kendisinde olmasını istiyor arkadaşlar. Ve DeFi ileride bankacılık sisteminin yerini alacak olan bir sistem arkadaşlar. DeFi projesinde kredi çekmesinden tutun da paranızı faize yatırma gibi kilitleyip kredi de çekebileceksiniz. Arkadaşlar Bitcoin'de şu anda ilk beklediğim hareket on bir bin altı yüz seksen üç dolar direncini artık kırması bir an önce ve on iki bin yüz altmış dokuz dolar direncine doğru yol almamız ve geçmemiz bu direnci. Market Cap sitesini açtığımız zaman yüzde elli sekiz nokta bir Bitcoin'in dominansı var. Dominans bu şekilde azalmaya devam ettiği süreçte altcoin'ler fiyatlanacaktır.
Bitcoin normal seyrinde giderken altcoin'leri fiyatlandıracaktır. Hemen şuradan ana sayfamızı açalım CoinMarketCap'in. Bitcoin'de yüzde birlik bir artış var. Fakat altcoin'lerde Chainlink'te mesela yüzde altılık bir artış var. Birçok arkadaşımız da bana yorumlarda soruyordu Chainlink ne olacak? yüz iki T L seviyelerine düşmüştü. Fakat şu anda tekrardan toparladı Chainlink. yüzde altılık bir artış var. Chainlink zaten demiştim sizlere. DeFi projesinde birinci sırayı kaptırmadığı süreçte sürekli önü açık artık Chainlink'in arkadaşlar. Birinci sırada çünkü. Yani Bitcoin neyse DeFi projelerinde de Chainlink o şu anda. Tabii ki yerine yeni bir DeFi projesi gelene kadar. Arkadaşlar baktığımız zaman ciddi seviyede fiyatlanma yapan altcoin'ler var. N E M mesela bunlardan birisi. Fakat ben yatırım daha şimdiye kadar hiç N E M'e yapmadım. Yearn Finance'ı birkaç arkadaşımız demiş ki kaçırdık. Keşke bu artışı yakalasaydık. Arkadaşlar yirmi dokuz bin dolarlık bir coin'e giriş yaptığınız zaman bu coin yüzde yirmi beş değer kaybetse paranız, sermayeniz birden erir. Yani çok yüklü miktarlı, yüksek miktarlı coinlerde aşırı dikkat etmeniz gerekiyor. Stopunuzu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü paranızı bir anda sıfır olarak gider. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yüksek fiyatlı coinlerde çok dikkat edin. Bitcoin bile bana göre yüksek fiyatlı bir coin'dir. Fakat Yearn Finance otuz bin dolar seviyesinde, yani üç Bitcoin fiyatında. O yüzden özellikle dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu adette olan mesela piyasada Kton adında yine bir altcoin var. İkiye katladı biliyorsunuz. Önceki videomuzda da bahsetmiştim sizlere. U M A yine bir DeFi projesi yüzde otuz yedi artış gerçekleştirdi. Yani DeFi projelerindeki uçuşu görüyorsunuz arkadaşlar. N X M yine bir DeFi projesi yüzde elli üçlük artış var. Yani DeFi projelerinde çok ciddi artışlar geliyor. Ampleforth yüzde altmış iki, Loopring yine DeFi projesi yüzde on üç. Bunların hepsi DeFi projesi. Fakat Ampleforth'u daha önceki videomuzda da sizlere söylemiştim. Fiyata göre adet ayarlaması oluyor her gece on ikide borsalarda. Yani elinizde coin mesela üç bin adetse bir sabah bir bakıyorsunuz iki bin beş yüz adete düşmüş. Nasıl düştü? beş yüz adeti neymiş? Coin'in rebalansına gitmiş. Yani tekrardan adet ayarlamasına gitmiş. Yani benim beş yüz adet coin'im silinmiş oluyor. Geri artık ne zaman yerine gelirse diye bekliyorsunuz. Ondan dolayı sıcak bakmıyorum bu projeye. Sabit olması gerekiyor. Ya arzını sabitlemesi gerekiyor bu coin'in ya da yatırımcıların elinde coin'lerini bu şekilde silmemesi gerekiyor. Balancer yine yüzde yirmi ikilik bir artış gerçekleştirdi. Daha önceki videolarımızda yer vermiştik. Yani dikkat edin, hep DeFi projelerinde ciddi artışlar var. ThorChain mesela, B Z X, bunların hepsi DeFi projeleri, DeFi Money. Yani DeFi projelerinde aşırı bir artış var. Diğerlerinde sadece stabil ufak ufak artışlar geliyor. Bundan dolayı DeFi projelerinin tekrardan iki bin yirmi bir yılında yine piyasayı ele geçireceğini düşünüyorum arkadaşlar artış açısından. DeFi projelerini şu anda açalım tekrardan CoinMarketCap sitesinden. DeFi'lerin tamamını açalım. Arkadaşlar baktığımız zaman DeFi'ler şu ana kadar seksen beş adete çıkmış durumda. Mantra D A O eklendi bunlara. Daha önceki videomuzda söylemiştim sizlere. Yani eklenen coinler var. Bunlar zaten Compound'ın Basic Attention, Compound'ın Zero X'i. Yani bunları saymayın arkadaşlar. Compound'ın çünkü alt coinleri gibi bir şey Compound Coin'in. Bundan dolayı arkadaşlar incelediğim zaman DeFi projelerini iki tane proje dikkatimi çekti bugün. Ve bu projeler kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar bu projelerin bir tanesinin adı şu anda Datamine Coin arkadaşlar. Datamine şu anda DeFi projelerinin içerisinde şuradan adet olarak sıralıyorum. Bakalım hemen adet olarak sıralayalım. En az adette olan coin şu anda Yearn Finance. yirmi dokuz bin adet, otuz bin adet var. Wrapped Bitcoin otuz iki bin adet var. DeFi Money otuz yedi bin adet var. Cream Finance yüz kırk dokuz bin adet. Burada sıraladığım zaman burada fiyatlarını görüyorsunuz. yetmiş yedi dolar, yetmiş üç dolar. Yani hepsinin fiyatları yüksek şu anda. Meta var yedi nokta elli sekiz dolar. Datamine'ı görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Datamine sıfır nokta otuz dolar seviyelerinde ve adeti şu anda dolaşımdaki adeti beş milyon adet sadece. Açıyorum hemen Datamine'ı. Bakıyorum toplam total supply'si, maksimum supply'si on altı milyon sekiz yüz yetmiş altı bin adet. Yani on altı milyon adetli bir coin olması gereken fiyatı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Hemen şuradan bir ortalama alalım hemen sizlerle. Band protokole bakalım, on üç dolar. Mesela Plutus DeFi'ye bakalım. Plutus DeFi yirmi bir milyon adet, fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Plutus DeFi'nin dağıtımdaki adeti yirmi bir milyon adet. Toplam arzı yüz yedi milyon adet. Yani bana toplam arzı on altı milyon adet olan bir coin lazım. Bu da mesela Augur Coin'de olabilir. Augur Coin yirmi iki dolar şu anda. Dolaşımdaki toplam arzı da on bir milyon adet. Yani Datamine'ı fiyat oranı olarak endekslediğimiz zaman on altı milyon adet olan bir coin'in en az iki dolar seviyelerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Fakat market pairs'ına baktığımız zaman yeterli marketlerde yoklar şu anda. Uniswap'ta var, Biki borsasında, Huobi'da, Hotbit'te, Bilexi'de. Bunlarda da hacimler ciddi seviyede az. En çok hacim şu anda Biki borsasında var. Sonrası Uniswap'ta var. Ondan dolayı fiyatlarda da oynama görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Borsalar arası fiyatlarda oynama var. Fakat büyük borsalara gireceğini düşünüyorum bu coin'in en kısa zamanda. Çünkü projesini de inceledim. Elinde datamine tutanlara Flux isimli bir coin veriyorlar. Bu coin'in de şu anda adeti hemen şuradan sizlere göstereyim arkadaşlar. Flux isimli bir coin veriyorlar. Ve coin'in tanesi şu anda iki nokta on dolar seviyesinde. Yani datamine'dan fazla fiyatı. Elinizde ne kadar datamine coin fazla tutarsanız bunları MetaMask cüzdanınızda kilitlerseniz, kilitlediğiniz takdirde size her saniye ufak miktarda da olsa Flux coin veriyor ve bu Flux coin'ları borsalarda bozdurabiliyorsunuz ya da Uniswap'tan Ethereum'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci coin'imiz yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Datamine'dı. İkinci coin'imiz ise Metronome Coin. Geçen de yine bir arkadaşımız da bana söylemişti. Önceki DeFi videomuzda da vardı. Metronome Coin de piyasada şu anda on iki milyon adet dolaşımda var. Total supply'si var. Pardon. Baktığımız zaman market pairs'ına Bittrex gibi, Uniswap gibi büyük borsalar da var.
Hotbit'i falan saymıyorum, yani Gate nokta i o'yu saymıyorum. Fakat Bittrex'te olması gerçekten Metronome için çok büyük bir gelişme. Bittrex ve Poloniex DeFi projelerini aşırı derecede destekliyorlar. Bittrex'te birçok DeFi projesinde bulabilirsiniz. Metronome da şu anda bir dolar seviyelerinde ve on iki milyon adet sadece piyasada. Bittrex borsasında olması çok büyük bir avantaj. Sosyal medya hesapları sürekli aktif. Yani ekip gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Bundan dolayı Metronome Coin'de değerlendirilebilecek, sepet yapılabilecek coinlerden birisi. Yani Datamine ve Metronome arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca sizleri sıkmadan videomuzun diğer konusuna gelelim. Önümüzdeki ayda önemli gelişmeler olan coinlere hemen bakıyoruz. Şu anda hızlıca Arpa Coin'de DeFi'ye geçiş projesi var arkadaşlar, biliyorsunuz. otuz bir Ağustos'ta bunu gerçekleştirmeyi düşünüyorlar Arpa Coin'de. Fakat biraz sistemin oturmasını bekleyeceğim ben Arpa Coin için. Just Coin'de Verim Tarımı isimli, yani D E X borsasında Just'ta artık hasat edebileceksiniz. Yani bu ne demek? Kilitleyip tekrardan yerine Just Coin ödül olarak alabileceksiniz. Baktığım zaman önemli haberlerden I O T E X'in mesela yine bir yapay zeka coin'iydi biliyorsunuz. D E X lansmanı var. Yani merkeziyetsiz borsa getiriyorlar. Uniswap tarzında bir I O T E X merkeziyetsiz borsa getiriyor. Bu da önemli bir gelişme. Yani birçok coin de bu şekilde merkeziyetsiz borsalara geçecek ileride. Arkadaşlar hemen hızlıca tekrardan bakıyoruz. Celo Coin otuz bir Ağustos'ta Coinbase'de listeleniyor. Zaten daha öncesinde söylemiştik. Twitter sayfamızdan da açıklamıştık. Augur versiyon ikiye geçecek. Hemen hızlıca bakalım. Ardor'un hard fork'u varmış arkadaşlar. Bu önemli bir gelişme olabilir Ardor için. Zcoin'in yine daha önce de sizlere söylemiştim. X Z C Coin gizlilik odaklı bir coin, adeti az ve fiyatı bu ara çok ciddi seviyede düşük. Halving'i gerçekleşecek yirmi üç Eylül ya da daha öncesinde. Ontoloji Expo fuarına katılıyor. Yani bu ay içerisinde baktığımızda Ardor ve Zcoin'in önemli gelişmeleri olduğunu görüyoruz. Fakat bu liste biliyorsunuz sürekli yeni haber geldikçe güncellenen bir site, CoinMarketCal sitesi. Yani CoinMarketCap değil, coinmarketcal nokta com. Şu adrese dikkat edin arkadaşlar. Bu adresi direkt elle yazıp bulabilirsiniz. Çünkü Google'a CoinMarketCal yazdığınız zaman CoinMarketCap'e çeviriyor otomatikmen. Ve arkadaşlar baktığımız zaman Listcoin'in de yine halving'i var. Bu da yirmi sekiz Eylül ya da daha öncesinde diye söyleniyor. otuz bir Ağustos ya da daha öncesinde Klever Staking geliyor Tron'a ve elinde Tron tutanlara stake miktarınca coin verilecek arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler için sürekli araştırmalarımı yapıyorum. Vakit buldukça sizlere bu şekilde faydalı olmasını istediğim videolar çekiyorum. Kanalımızın hakkında kısmında ve videolarımızın altında hemen şuradan da göstereyim sizlere.
Videolarımızın altında burada daha fazla göster sekmesine bastığınız zaman Binance referanslı linkimiz var arkadaşlar. Sayfamıza destek için üye olabilirsiniz. Ayrıyeten de sayfamıza katıl butonundan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.